Şimdi vektörlerle ilgili soru ve cevaplara bakalım. Evet. Üç vektör verilmiş. A, B, C şıkları var. Bakın. A şıkkı ne diyor? A artı iki B eksi iki C'yi bulunuz diyor. A şıkkını yaparak başlayalım. <clears throat> A aynen yazılacak. Eksi üç i artı dört j eksi k. B'nin iki katı alınacak. iki i eksi iki j artı iki k. C'nin iki katı ve eksi işaretlisi alınacak. Artı iki i eksi iki j artı altı k. Bunları topladığımızda A artı iki B eksi iki C'yi bulmuş olacağız. Toplarsak I sıfır J artı yedi K yani I eksi yedi K. B şıkkı. Bileşke vektörün birim vektörler cinsinden bulun diyor. R vektörünü birim vektörler cinsinden bulursam alt alta toplamaktır. A artı B, C, A artı B artı C'dir. O zaman burada hemen alt alta toplarsam bunlar gider. Eksi üç i. Bunlar gitti, artı dört j. Eksi k, e, eksi üç, eksi k artı k gitti. Eksi üç k. C şıkkı. Bileşke vektörün şiddetini bulun. Eksi üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, üçün karesi dokuzun karekökü. otuz dört kök otuz dört gelir. A skaler çarpım B nedir? Yazalım şimdi A'yı. Eksi üç i artı dört j eksi k. B vektörü i eksi j artı k. Skaler çarparsam, skaler çarpımı sadece bir sayı çıkıyordu. Sonuç bir skalerdi. Paraleller arasında çarpılırdı. Yani i'ler, j'ler ve k'lar arasında çarpım gelirdi ve sayı gelirdi. Eksi üç, eksi dört, eksi birden eksi sekiz. E şıkkına bakalım. A vektörel çarpım C.
Matris yöntemi en kolayıydı. Onu tercih ediyorum. I, J, K. A vektörüm eksi üç artı dört eksi bir. B vektörüm pardon C vektörüm eksi bir artı bir eksi üç. İlk iki satırı aynen aşağı yazıyorum. Buradan başlayıp çıkacağım. üç, hani burası artı olduğu için bir şey değişmeyecek. Eksi on iki i eksi üç k artı j. Buradan başlayarak çıkarsam da eksi e, tarafta bu taraf. Eksi dört k eksiyle çarpacağım. Artı eksi i eksiyle çarptım artı i artı dokuz j eksiyle çarptım eksi dokuz j olacak. Buradan A vektörel çarpım C, i'leri j ve k'ları kendi arasında toplarsam eksi on bir i eksi sekiz j artı k gelecek. Bu birinci tip sorumuz. Şimdi gelelim farklı sorularımıza. Büyüklükleri üç ve beş birim olan iki vektör arasındaki açı altmış derecedir. Buna göre bu iki vektörün bileşkesinin büyüklüğü. Bileşke büyüklüğünü biz iki şekilde buluyorduk. Eğer A ve B gibi bir şey varsa biliyorsunuz standart araları doksan derece ise A kare artı B karenin karekökü bize neyi veriyordu? R'yi veriyordu. Ya da kosinüs teoremi vardı. Aralarındaki açı alfa ise A ve B'nin bileşkesini bulurken A kare artı B kare artı iki A B kosinüs alfa diyorduk. Dikler için böyle, açıları farklı olanlar için böyleydi. O zaman yazarsam üçün karesi artı beşin karesi artı iki çarpı üç çarpı beş kosinüs altmış. Kosinüs altmış sinüs otuza eşitti, yani bir bölü iki. Bunlar gidecek. R kare dokuz artı yirmi beş artı on beşten kırk yedi. R'niz de ne gelecek? yedi gelecek. yedi birim çıkar. Üçüncü sorumuza bakalım. Büyüklükleri altı metre ve sekiz metre olan A ve B vektörlerinin arasındaki açı altmış derecedir. Buna göre skaler çarpımı, vektörel çarpımı. Şimdi bu bileşke soruyor. Bu ise skaler çarpımı ve vektörel çarpımı soruyor. Skaler çarpım tanımı neydi? A ve B iki vektör skaler çarpılırsa, eğer vektör olarak verilmez de büyüklükler olarak verilirse diğer tarafı düşüneceğim. A B neydi? Paralel olması için kosinüs çarpanı gelmeliydi. Skaler çarpım bir sonucu skaler çıkardı, üzerine vektör işareti yok. C A'nın büyüklüğü altı, B'nin sekiz, kosinüs altmış, sinüs otuza eşit bir bölü iki. Buradan yirmi dört çıkıyor A şıkkı. B şıkkına gelelim. Vektörel çarpım tanımını yapıyorum.
C vektörü bu sefer bir sayı çıkmıyor. Vektör işareti var. Vektörel çıkıyor. A vektörel çarpım B. A'nın boyu, B'nin boyu çarpı sinüs alfa da C vektörünün büyüklüğünü veriyordu bize. Şimdi vektörel çarpım sonucunu büyüklükler cinsinden verdiği için bu şekilde yapacağım. O zaman C vektörünün boyu altı çarpı sekiz aralarındaki açının sinüsü. Sinüs altmış, kosinüs otuz, sıfır seksen altı yani. Kök üç bölü iki ya da buradan yirmi dört kök üç gelir. Evet. Burada klasik bir bileşke vektör sorusu. Bileşenleri ayırma sorusu. Şimdi F dört ve F beş ile hiç uğraşmayacağım. Çünkü biri X'te biri Y'de zaten. Diğer üçüyle uğraşacağım. Ee, istediğiniz yolu seçebilirsiniz. F biri bileşenlerini ayırırken işte diyebilirsiniz ki bu otuz yedi derecenin şu bileşeni kosinüs. Size burada verir sinüs otuz yedi sıfır altı, kosinüs otuz yedi soruda hep verilir bunlar sıfır sekiz. Hemen diyebilirsiniz bu kosinüs bitişik e, komşu kenarsa kosinüsle çarpıyordum. seksen ile sıfır sekizi çarparsanız hemen bununla sıfır gidecek. Burası altmış dört gelecek. Burası kosinüs ise burası otomatikman sinüs oluyordu. seksen ile sıfır altıyı çarparsanız burası kırk sekiz gelecek. Diğerlerini de aynı şekilde yaparsam bir böyle bir de bunun için yapayım. E, burası kosinüs otuz, sinüs otuz bir bölü iki, kosinüs otuz ise kök üç bölü iki idi. Ona göre hemen yaparsam. Burası kosinüs otuz, kök üç bölü ikiden kırkı ikiye böldünüz, kök üç ile çarptınız. yirmi kök üç gelecek. Burası da bir bölü ikiden yirmi gelecek. F üçe bakarsak kırk beş olduğu için biliyorsunuz sinüs kırk beş ve kosinüs kırk beş birbirine eşitti. Kök iki bölü iki kadardı. Bunu da kök iki bölü iki ile çarparsanız e, tekrar yirmiye yirmi değerlerini bulursunuz. Veya nasıl yapabilirsiniz? üç dört beş üçgeninden pratik yollarla doksanın karşısında seksen varsa beş, doksana beş geliyordu. beşi seksene böldünüz on altı. Burası üçtü. on altının üç katı kırk sekizdi. Burası dörttü. on altının dört katı altmış dörttü. otuz altmış doksan üçgeni düşünürseniz de nasıl yapıyordunuz? doksanın karşısında iki A, doksanın karşısında iki A varsa o kırk.
A, burası A'ydı. kırkın yarısı, o yüzden burası yirmi oldu. Öbür tarafta A kök üçtü. O yüzden burası yirmi kök üç oldu. Ve doksan kırk beş kırk beş üçgeninde de biliyorsunuz A A A kök iki idi. A kök iki yirmi kök iki ise A'lar yirmi olur. O yüzden yirmi yazdık. Şimdi bunu böyle daha düzgün bir şekilde net görebilmek için taşıyorum. Kaçar tane olacak vektör? İki tane tek vektörüm var. Üç tane de açılı vektörüm var. Bunlardan iki bileşen gelecek. iki, dört, altı, yedi, sekiz tane sayı yazacağım. yirmi kök üçü yazdım. dördü yazdım. Bu tarafa geldim. Burada hem yirmi var. Bu bileşeni, bu bileşeni de yirmi. Sonra F ikinin bileşenleri biri yirmi, biri yirmi kök üçtü. yirmi kök üç ve yirmi. Sonra F birin bileşenleri altmış dörde kırk sekizdi. altmış dörde kırk sekiz. Evet, bileşenlerimi de yazdım. Şimdi işlemlerimi yapabilirim. yirmi kök üç ile yirmi kök üç gider. altmış dörtten yirmi dört çıkarsa sağa doğru kırk dört kalır. Burada yirmi dört var. kırk sekizden yirmi dört çıkarsa yirmi dört kalır. yirmi daha koyarsanız burası da kırk dört olur. Bunun bileşkesi R'si kırk dördün karesi artı kırk dördün karesi. Yani ya da F F aradaki açı doksan ise R ne geliyordu? F kök iki. Yani buradan F kök ikiden kırk dört nokta kırk dört kök iki bulabilirsiniz. Evet, beşinci soruya bakalım. Şimdi burada da özel açılı durumlarda ne yapacağımızı görmek için sorular. iki F, iki F var. Aynı olan iki kuvveti görünce hemen aradaki açıya bakasım geliyor. altmış altmış yüz yirmi. Tam ortadan geçecek. Burası altmış, burası altmış. Düzgün çizilmemiş ama burada kaç F olacak? Hani F F ise aradaki açı yüz yirmi ise burası iki F oluyor. iki F, üç F de bu daha buradaki bileşke beş F. Burada benzer bir şey var mı bakıyorum. üç kök üç, üç kök üçü hemen e, görebilirim burada. E, otuz, otuz, altmış. O zaman burası yüz seksenden altmış çıkarırsanız yüz yirmi. Burası o zaman bu ikisi gider. E, yüz yirmi olunca R eşittir F de üç kök üç gelir. E, sonra şu dörtlere bakalım. altmış, altmış. Ee, bir tane daha altmış olacak. altı kere üç on sekiz. Şu altmış ile bu altmış. Yani şu dört ile şu dört. Aralarında kaç derece var? Şurada yüz yirmi. Tam ortadan geçen bir tane dördümüz daha olacak o zaman. Şunlar gidecek bu durumda. altı, dört ve üç kök üç var şu anda. Şimdi burada bir altmış var. Burada bir altmış var. altmış, altmış, yüz yirmi. Burada dört artı iki var.
altı Newton dört artı ikidir. O zaman tam ortadan geçen bir tane şu dört ile şuradaki dört giderse tam ortadan bir dört geçer. Şöyle dördüm var. Şurada ikim var. Şurada da üç kök üçüm var. Şurası altmış derece. Hemen altmışı bileşenlerine ayırayım. Şu dördü ayırırsam. doksanın karşısı iki A'ydı. altmışın karşısı iki kök üç. ikiye böldünüz. otuzun karşısı iki. Bu gitti artık. Burası dört. Burası üç kök üçten iki kök üç çıktı. Kök üç. Bileşkesini bulursam dördün karesi artı kök üçün karesinin karekökünden kök on yedi çıkar. Evet, şimdi buna gelelim. Yedinci soru. C vektörü kaç birimdir diyor. Hemen bakalım. Bunu da şu yolla çözelim. Değişik bir yolumuz olsun. A vektörünü X ve Y bileşenlerine ayıralım, ayırarak çözelim burada da. A vektörü yatayda iki, düşeyde bir birim. Ee, A artı B vektörü ise yatayda iki, düşeyde eksi bir. Buradan B'yi bulabilirim. A'yı eksi ile çarparsam hemen B çıkar buradan. Eksi A artı A birbirini götürür, B kalır. Buradan B sıfıra eksi iki çıkar. Sonra B'yi B eksi C'de kullanacağım. Ee, B eksi C'nin yazalım. B eksi C'miz neydi? X'i eksi bir, Y'si eksi bir. E, C'yi bulmak istersen bunu eksiyle çarparım. Eksi B artı C olur. E, bunları da eksiyle çarparsam artı artı olur. E, eksi B artı B gider. Sadece C kalır. bire e, eksi bir, yani C vektörüm x'i i, y'si eksi j olan bir vektör olarak karşımıza çıkar. Buradaki vektörlere bakalım. Aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Ucuca ekleyerek bunu yapmam mantıklı olur. Bir aşağı x, y yazmak yerine. A'nın ucuna B'yi ekledim. Bileşkesine geldi. üç tane C geldi. Doğru. A artı C B midir diyor. C'nin ucuna, A'nın ucuna C ekliyorum. Ekledim. Şunu yapalım şöyle. A'nın ucuna C'yi eklersem B şöyle yaptığımda B vektörümdür. Hiç alakası yoktur B'nin büyüklüğüyle. Çünkü B'nin büyüklüğü yatayda bir, düşeyde iki. Bunun yatayı üç, düşeyi iki. Yanlış bu. Peki B artı D A bölü iki midir? B'nin ucuna D'yi ekleyeceğim.
B'nin ucuna şöyle B ve D ekledim. Şu bire bir A'nın yarısı mı oluyor? Evet, A'nın yarısı oluyor. A'nın tamamı ikiye iki ise bu da bire bir. Bu da doğru. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Eksi üç i vektörü işte artı eksi beş K vektörünün şekli üzerinde gösteriniz. Gösterelim. Dikdörtgenler prizması üzerine göstereceğim. X'e eksi üç. Yani x ekseninde bu tarafa doğru gideceğim. bir, iki, üç. Y'si hani çiziyorduk ya. X eksi üç git. Y'de artı iki j. Böyle gittim. Y'de artı iki j git. Yukarı gittim ucucu ekleyerek iki j git. Sonra eksi beş k geriye git. Öne gel, artı beş k olsaydı bu tarafa öne gelirdi. Eksi beş k geriye. Eksi beş k git. Şu uç. Nereden başladım? Çizmeye buradan başladım. Buraya. Şu vektör. Ben bunu dikdörtgenler prizması üzerine oturtursam da şurada bu karenin benzeri karşıda olmalı. Evet, şöyle çizmiş oldum istenen A vektörünü. Şimdi burada da şekildeki A ve B vektörlerini gösteriniz demiş. A vektörüne bakalım. A vektörünün başlangıç noktasından başladım. Buraya geldim. üç, dört, beşti. Nedir bu? beş. Bu tarafa doğru geliyor. K vektörün oluyor yani. Z. Burası Y. Burası da X ise. Artı beş K. Devam ediyorum. Şuraya indim ucuna, diğer ucuna. Aşağı indiğim için eksi dört J. B vektörüne geliyorum. B vektörüne bakarsam yine başladığım nokta şurası olsun. Bu sefer böyle gideyim. X'i üç i. Sonra aşağı ineyim. Zaten aşağı in ucu. Eksi dört J. Sonra böyle geldim. Bana doğru geliyor. Artı beş K. Evet. Demek ki B vektörü aslında bir taraftan bakarsanız üç ile A vektörünün toplanmasıymış. Evet, vektörlerle ilgili temel sorularımızı da bitirdik. Sınavlarda görüşmek üzere. İyi günler.